Medyum'dan Tarot Kehanetleri adlı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Medyum, Astrolog, Şifacı Ferdi Bozduman. Efendim, nihayet pazar günü beraber olma şansını bir kere daha yakaladık. Rabbime binlerce kez şükürler olsun ki bugün de beraberiz. Umarım güzel bir açılım olur. Öyle ümit ediyorum. Efendim, bugün sizlere e, Katina destesiyle bir açılım yapma kararı aldım. E, bakalım e, öncelikle kalbinizdeki kişi ve sizle ilgili güzel bir açılım yapmak istiyorum. E, kolektif adına bu bir kolektif açılım. Size özel bir açılım değil. Kolektifte ne çıkıyorsa ben onları size bildiriyorum. Ne ağırlıklı olarak geliyorsa. E, şimdi e, şöyle bir şey var. Hmm, tabii ki sizlere daha güzel hizmet edebilmek adına e, sanırsam birçok arkadaşımız, birçok e, açılım yapan arkadaşımız farklı farklı desteler kullanıyor. Tabii ki ben de olabildiğince farklı desteler kullanmaya e, çalışıyorum sizler için. Olabildiğince çeşitli zengin e, desteler kullanmaya çalışıyorum. Sevdiğim, ruhuma dokunan desteleri çoğu zaman çıkartıyorum. Hoşuma gitmeyen, bana hitap etmeyen, enerjimin bütün olmadığı desteleri de zaten Ee, özellikle çıkarmamaya bir daha çalışıyorum. Dağıtıyorum zaten onları çoğunlukla. Ee, onu da bir e, belirteyim burada. Bugün benim duyarak, severek, hissederek okuduğum e, ve gerçekten e, çağının en önemli e, kahinlerinden birisi olan bir e, ustayı e, yad etmeden geçemeyeceğim sevgili Katina'yı, bu destenin e, yani mihenk taşını oluşturur kendisi. Büyük bir kahindir aynı zamanda. Ben biraz e, rahat bir şekilde oturayım. Evet, bakalım. Allah'a şükürler olsun. Bugün e, taşınmamızın ikinci, ikinci hafta oldu mu? Üçüncü haftaya mı giriyoruz? E, tabii iki haftayı iki haftayı geride mi? Yok. Daha ilk haftayı geride bırakıyoruz. Pardon. Daha ilk haftayı geride bırakıyoruz. Nereden iki haftaya, üç haftaya gittim? Ben de anlayamadım açıkçası. E, şöyle söyleyeyim. E, gerçekten taşı diyorum diyorum sürekli aynı kelimeyi. Taşınmak inanılmaz zahmetli bir iş. Yani gerçekten Allah taşınanların yardımcısı olsun. Bunu da Belirteyim. Zahmetli bir süreç. Eğer hazırsanız başlayalım. Ben sonra e, Katinaları bir ara deste seçmeli yapmak istiyorum. Yani iki Katina destesi indireceğim. Farklı objeler kullanacağım üzerinde. Siz o destelerden birini daha sonra seçeceksiniz. E, içimden böyle geldi. Onu bir belirteyim. Ama kolektif çok öfkeli. Çok söylemek isteyip de söyleyemediği şey var. Boğazımın düğümünden anlıyorum bunu. Evet. Aslında çok kuvvetli, büyük bir aşkın olduğunu gösteriyor Zara kartı. Gerçekten aşkın derecesinin çok yüksek olduğunu görüyoruz. Ve e, ama araya giren bir takım insanların düşmanlıklarından dolayı ne yazık ki bu ilişkinin, kalbinizdeki kişiyle olan ilişkinin bir darbe aldığını görüyorum. Buradaki e, eril enerjiden aldığım, eril enerjinin baskın geldiği kuvvet, tuttuğunu koparan, oldukça hmm, oldukça kendinden emin, oldukça dediğim dedik ve gerçekten özgüveni yüksek olan bir eril e, enerji e, tablosunu almış oluyorum. Son derece güzelce, akıllıca adımlar atılmış ilişkide, akıllı da stratejiler e, atılmış ve Hesse gerçekten buradaki aşkın, kuvvetin çok yüksek olduğunu ve bir takım hatalara rağmen, bir takım e, hatalar e, olmasına rağmen ilişkide zorluklar yaşanmasına rağmen aşkın kuvvetinin çok derin olduğunu ve derviş kartı tüm acılardan, tüm e, engelleri aşıp aslında birbirinizle bir bütün olduğunuzu gösteriyor. Yani gerçekten burada şimdiye kadarki aldığım en güzel cevaplardan birisini almış oldum. Bu açılım bu arada evliler, ayrı olanlar, beraber olanlar, şu an görüşmeyen herkes için geçerli. Onu da belirteyim. Aslında ilişki son derece güzel bir şekilde gerçekten mükafatını almış. Yani kurulma aşamasına bakmış olduğumuz zaman aşkın çok baskın geldiği gözüküyor ama bir takım evraklarla ilgili zorluklar var. Bir takım hileler var. Yani e, Çocuğu olan, çocukları olan, tek çocuğu olan, iki çocuğu olan, üç çocuğu olan, hiç çocuğu olmayan birilerininle de ilgili bilgiler geliyor burada. Ama e, burada taraflardan biri evli, iki taraf evli, taraflardan ikisi de bekar olabilir ama araya bir takım üçüncü kişilerin girmiş olduğunu ve bu üçüncü kişilerin bu ilişkide bir takım engeller çıkardığını ama bu engellerin bir şekilde aşıldığını şimdiye kadar e, görüyorum. Şimdiye kadar aşıldığına dair mesajlar gözüküyor. Ya ben çekime de bu desteğiyle gideyim ya. Evet, güzel olur. En sevdiğim deste. Ve sonra o elinizdeki fırsat, o elinizdeki hani kendinizi önünüzde sizi böyle esir alan engelleri aşabileceğinizi düşünmüşsünüz ama ayrılık gelmiş. Kuvvetli bir ayrılığın, ayrılığı oluşturan, acı getiren, şanssızlık getiren bir sürece, bir döneme geçiş yapmışsınız. Yani ya ne bileyim çok o kadar güzel başladı ki e, açılım. İnşallah sonu güzel biter bu destenin. Yani bu kart beni biraz korkutuyor. Bu şimdi buradakiler güzel olduğu için yılan kartı hani beni çok e, endişelendirmedi. Evet, burada da zorlu bir süreç var. İşte arada belki bir yasak aşk durumu söz konusu ya da bir aldatılma söz konusu, bir yalan söz konusu ama beni yine de korkutmadı. Ben yine de umutluyum. Güzel olacağını düşünüyorum. Düşünmek istiyorum yani daha doğrusu. Hmm. Tekrardan yani belki sizi ailesinin içine almak istiyor. Belki sizinle sosyal statüsünde, sosyal çevresinde e, sizi artık görmek istiyor. Ve daha böyle bir olgun bir aşamada, daha öyle bu vurdum kırdım noktalarını bırakıp, bencilliğini bırakıp, daha böyle e, bolluğunu, bereketini, yaşamını sizinle belki de geçirmek istediğini görüyorum ama şu an gerçekten gözyaşı döküyorsunuz. Keder döküyorsunuz. Çünkü birileri kader planınızı bozmuş. İstefan acı getirir. Bu arada bende yeni Katina destelerinde yok. Yeni Katina des- desteleri tesettürlü oluyor biraz. Ee, ben yurt dışında aradım onları, bulamadım. Bayağı da bir aradım. Aramadığım yer kalmadı. Ee, zaten Amazon'da yoklar. Ama hmm, aramadığım yer kalmadı onları. Onları bir belirteyim. Ee, Ve bendekiler daha eski, daha klasik. Bir de benim yıllardır kullandığım e, Çingene destesinden sonra, Çingene Tarot'un, Romani Tarot dediğimiz e, desteden sonra kullandığım en çok, en baskın kalan gelen destelerden birisi. Zaten Çingene Tarotlarıyla artık çalışmıyorum. Çünkü bulunmuyor. E, bulunmadığı için de çalışmamayı durumunda kaldım. E, diğer kartlarım da emekli olup görevlerini tamamladılar. E, hiçbir ayrım yapmadan herkese onlarla hizmet ettik zaten. Şimdi hmm, fareler kartı hırsızlığa işaret ediyor. Size ait olan bir şeyin, size e, ait olan bir durumun sizden çalındığını, sizden alındığını e, gösteriyor. E, bu yönde bir bilgi alıyorum. Ama siz gerçekten birbirinize aitsiniz. Bunu bilin. E, bunu bilmenizi istiyorum sizden. Bunda bir de yirmi dörtlük bir açılım yapalım ya. Bir ara. Ve evet, araya giren, arada şanssızlıklar çıkartan ve ama bir dağı ortadan kaldıramazsınız. Dağı deleme, dağı komple yok edemezsiniz ama o dağdan ancak tüneller açarak geçebilirsiniz. Yani tüm yaralarınıza rağmen ilişkinin şu an sağlam olduğu gözüküyor. Bazı gözüküyormuş ama işte birdenbire kesilmiş ve bu birdenbire kesilmelerde de bir takım negatif e, enerjilerin e, varlığı söz konusu. E, biraz evet hmm, üzücü e, şu ana kadar geldi ama ben devam edeceğim, bitirmeyeceğim. E, tekrardan bir toplayıp, çünkü yatağın geldiği her yere birdenbire böyle bir, bir şeyleri bitirir, yıkar, darmadağın eder. Yani kolektifin büyük bir çoğunluğunda birleşmeme var. Büyük bir çoğunluğunda da birleşmeye dair işaretler, ilişkinin devam edeceğine dair işaretler ediyor. Çünkü herkes aynı boyutta e, uyanamaz. E, herkesi de aynı boyutu bekleyemezsiniz. Bir bakalım, devam edelim. Neler var bakalım. E, ne gibi mesajlar e, verecek bize bir görmek istiyorum. Hemen. Evet. Evet. Evet, hemen devam ediyorum. Evet. Rabbime şükürler olsun bugünlerimize ya. Bakalım bir.
Evet. Hmm. Aslında gerçekten çok derin bir aşkın olduğunu simgeliyor. Gerçekten aslında buradaki erilin ya da dişinin size kalbini vermiş olduğu gözüküyor. Bazı güvensizlikleri var. Onun kafasını karıştıran bazı insanlar olmuş. Bazı negatif enerjiler olmuş. Büyü adını verdiğimiz enerjiler olabilir. Ee, öyle söyleyebilirim. Tamamen büyü var diyemeyeceğim çünkü. Öyle bir e, büyük işaret e, alamadım. Ya söz de büyüdür biliyorsunuz. Yani e, bazı insanlar bazen birbirine zehir yüklerler. Yani zehir kaçtı mı ilişkiye çok problem oluyor ama diyor ki eril enerjinin gücü o kadar kuvvetli ki, şansın o kadar, geçmişte o açtığı size kapı var ya, o kapı şu an kapalı ya. Evet, yine bir yasak aşk durumu çıktı. Belki hayatında başka birisi de var sizin dışınızda ama aşkın kuvvetli olduğunu görüyorum. Yani e, birbirinizden kopmuş olsanız da yine katif çıktı. Yine ayrılık bakın. Evet, yine ayrılık kartı. Ama akıllıca adımlarla diyor. Yine yılan çıktı. Hmm. Bu yılan da sıkıntı. Ama sonuç olarak kız çocuğu masumiyeti simgelediği için ya da çocuğunuz gibi koruduğu birisinden dolayı ya da evladınız gibi koruduğunuz, hani bazen çıkmazda olan birilerine yol gösterirsiniz ya, ona bir ışık olmaya çalışırsınız ya, belki bu yüzden Allah'ın size yardım edeceğini ve ben bir araya geleceğiniz şeklinde bunu yoruyorum. Mesela bir şey paylaşmak istiyorum sizinle. Bilmiyorum, şiir okumayı sevenler var mı aranızda? Asmadan önce beni, bana o bilmediğim kuşları anlatın. Kuşları, onları anlatın. Sonra dilerseniz asın kırk kere üst üste. Leşimi bir kuyunun karanlık çıplaklığına atın. Korku da, ölüm de, acı da insanı yeni bir doğuma hazırlayan sancıdır. Ama unutma ki sevgilim sakın. Meyve vermeyen tek ağaç dar ağacıdır. Küçük İskender'in gözlerim sığmıyor yüzüme. Allah rahmet eylesin efendim kendisine. Dünyanın en büyük şairlerinden birisi ve bizim ülkemizde doğmuş bir değer, bir milli servettir Küçük İskender. Bunu unutmamamız gerekiyor. Bunun bilincinde olalım. Evet, meyve vermeyen tek ağaç dar ağacıdır. O yüzden birbirinizi yargılamadan ve birbirinizi Birbirinize geri dönüşü olmayacak davranışlarda bulunmadan önce lütfen biraz sakinleşin. Biraz gururumuzu, egomuzu bir kenara bırakalım efendim. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Instagram veya Facebook'tan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp menajerim Utku'dan adınız ve soyadınızla randevu alabilirsiniz. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle Allah'a emanet olun.